Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda sıcaklık dönüştürücüsü yapacağız. Ben projeyi ve class oluşturdum. Hadi gelin main metot oluşturarak başlayalım. Main metodu açtık. Scanner system.in, sonra system out, şuraya yapalım. System out printle yapalım. Daha güzel gözükür. Celsius cinsinden sıcaklık girin diyelim. Sonra double Celsius eşittir input nokta next double, double Fahrenheit. Formül neydi? Celsius çarpı 9 bölü 5 miydi? Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Muhtemelen doğru hatırlıyorum da o yüzden devam edelim. Double Kelvin eşittir Celsius artı 273 Celsius artı 273.15. Bu değerleri araştırarak şey yaptım arkadaşlar internetten. O yüzden doğru. System out println Fahrenheit, Fahrenheit işte her neyse. Fahrenheit, Kelvin, Kelvin. Hadi gelin çalıştıralım. Kod bu kadardı. 35, 308 Kelvin, 95 Fahrenheit diyor. Hadi gelin bir çizerek anlatayım. Buradan Fatih kalemimi alayım. Buradan zaten bunu bir dakika, ucum bulamıyorum. Nerede? Tamam, buradaymış. Da bu niye bu kadar küçük oldu? Heh. Scanner. Hatta bunu bir sileyim. Scanner oluşturduk arkadaşlar. Şurada da abi bu scroll gözükmüyor ya. Heh. Şurada scanner. Burada kullanıcıdan veri alma. Burada formül. Burada da mesaj. Bu kadar basit arkadaşlar.
İsterseniz arkadaşlar buna biraz daha ekleme yapabiliriz. Mesela nasıl yapabiliriz? Neyse arkadaşlar, şu anlık bu şekilde kalsın. İleriki videolarda daha detaylısını anlatacağım. Hatta isterseniz bunların bir tanımını yapayım size. Belki ilk video olarak buna tıklamıştır falan. Biraz bilgi sahibi olsun. İşte scanner kullanıcıdan veri almayı sağlıyor. Scanner input eşittir new scanner system in diye bir şeyi var. Yazılışı var, syntax'ı var. Sonra system out print Celsius cinsinden sıcaklık girin. Buradan sıcaklık aldık. Double Celsius eşittir input nokta next double. Bu double değişken olduğu için bizden double bir şey yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir metot yazmamız gerekiyor. Sonra işte double Fahrenheit, burada formülünü yazdık arkadaşlar. Celsius çarpı 9 bölü 5 artı 32. Sonra double Kelvin eşittir Celsius artı 273 çarpı 15 273.15. Burada da işte ekrana yazdırma işlemini yapmış olduk arkadaşlar. Kısaca arkadaşlar, şu anda telefonlarınızda olan o hava durumu uygulamasında olan sıcaklık gösterme yerini biz de yapmış olduk. Tabii onlar API'dan kullanarak yapıyorlar ama biz şey kullanarak yaptık arkadaşlar. Kendi yöntemlerimizle, kendi tekniklerimizle yapmış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olmadıysa aşağıdaki faydalı olmadıysa yorumlara yazarsanız size seve seve cevap veririm. Eğer ilk videomsa bu izlediğin, kanalıma girip diğer videolarımı da izlersen çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kalın. Ben kaçtım.